Herkese merhaba, ben yoga eğitmeni Aslı Karabacak. Ağustos ayı boyunca Decathlon Türkiye sayfasında hamile yogası yapıyor olacağız. Bu hafta hamile yogası nedir, nasıl yapılır, ne zaman başlanmalı, hamile yogasının faydaları nelerdir, size onlardan bahsedeceğim. Arkasından da bir nefes çalışmamız olacak. Öncelikle hamile yogası hem kendinize hem de bebeğinize oldukça faydalıdır. Daha rahat bir hamilelik geçirmek için yoga duruşlarıyla beli ve omurgayı destekleyen, nefes egzersizleri yaparak, meditasyon yaparak, karın ve pelvis kaslarını güçlendirerek sizi doğum sürecine ve doğum sonrasına hazırlayan bir çalışmadır. Ruhen, fiziken oldukça faydalı olan hamile yogasını doktorunuz onay verdikten sonra sağlığınız da yerindeyse, ilk trimesteri geçmişseniz, yani 12. haftayı geçmişseniz bir yoga uzmanı eşliğinde hamile yogasına başlayabilirsiniz. Burada anne tabii çok önemli bizim için. Anne nasıl hissediyor? Anne eğer kendini iyi hissediyorsa 12. haftaya geçtikten sonra herhangi bir haftada da hamile yogasına başlayabilir. Daha önce bir yoga ya da egzersiz ya da spor geçmişiniz olmayabilir. Hiç problem değil. Her trimestere uygun egzersizlerdir. Hamile yogası doğumu kolaylaştırır mı? Evet, doğumu kolaylaştırır. Doğum sırasında sırt, pelvik ve karın kasları birlikte çalışır. Bu kasların kuvvetlenmesi pelvik taban yani Kegel egzersizleriyle mümkündür. Nefes egzersizleriyle beraber sizi doğuma hazırlar. Hamile yogasının faydalarına gelecek olursak, zihinsel ve fiziksel pek çok faydası vardır. Dayanıklılık kazandırıyor. Fetüs büyüdükçe oluşan duruş bozukluklarını önlüyor. Bu duruş bozukluklarından kaynaklı bel ve sırt ağrılarımız oluşuyor. Ağrıları iyileştiriyor. Omurgayı destekleyen boyun, omuzlar, sırt, kalçalardaki gerginliği azaltıyor. Kaslarımızı kuvvetlendiriyor ve esnetiyor. Kalçalarımızı açmamızı sağlıyor. Kasları kuvvetlendirirken nasıl gevşetmemizi öğretiyor. Mide bulantılarımızı hafifletiyor, stresi azaltıyor, sinir sistemimizi sakinleştiriyor, depresyonu önlüyor, doğru nefes almamızı öğretiyor, kan dolaşımımızı hızlandırıyor, oksijen ihtiyacımızı karşılıyor. Aynı zamanda bebeğe de çok daha fazla oksijen gitmesini sağlıyor. Anne ve bebek arasında bağlantı kurmasını sağlıyor. Daha kaliteli, daha olumlu bir hamilelik süreci geçirmenizi ve doğuma sizi hazırlıyor. Ve en önemlisi, grup derslerine katılırsanız topluluk ve kız kardeşlik duygusunu size aşılıyor. Bu nasıl oluyor? Grup derslerinde aynı haftalarda olan hamilelerle sohbet etme şansı bulabiliyorsunuz. Evet, şimdi nefes egzersizleri yapıyor olacağız. İki tane nefes egzersizi size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım.
Evet, nefes çalışmaları bizim için önemli. Hamilelik süresi boyunca uzun derin nefes alıp vermelere ihtiyacımız olacak. Hamilelik boyunca nefeslerimizi tutmamaya özen gösterelim. Burundan nefeslerimizi alıp burundan nefeslerimizi veriyor olacağız. Eğer nefeslerinizi burundan vermek zor gelirse ağızdan da nefeslerinizi boşaltabilirsiniz. Hazırsanız mum üfleme nefesiyle birlikte başlayalım. Rahat bir oturuşa, omurganın olabileceği rahat bir oturuşa geçelim. Oturma kemiklerimizin yerle temasını hissedelim önce. Sağ kolumu kaldırıyorum. Sol elimle de sağ dirseğimi tutuyorum. Gözümü parmağımın, işaret parmağımın ucuna doğru odaklıyorum. Ve parmağımın ucuna doğru nefesimi boşaltacağım, üfleyeceğim. Mum üfleme nefesi 1, 2, 3, 4 aşamalı diye devam ediyor. Hazırsanız başlıyorum. İkinci aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamaya geçiyorum. Dördüncü aşamaya geçiyorum. Ve serbest bırakıyorum kendimi. Ellerimi dizlerime bırakıyorum. Ve doğal akan nefeslerime yavaş yavaş dönüyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Sakin nefesler, al ver. Nefeslerin, kalp ritmin hızlanmış olabilir. Bir sakinleştir. Başınız dönmüş olabilir. Şimdi yine dikkatin nefeslerinde olsun. Şimdi kendi zaman diliminde 4 saniyede al nefesi, 8 saniyede ver nefesi. Burundan alıp burundan veriyor olacağız. Acele etmediğin, zorlanmadığın bir yer olsun burası. Uzun derin nefesler al ver. 4 saniyede al, 8 saniyede ver. Her nefes verişte pelvik biraz daha gevşiyor. Kalçalar ağırlaşıyor.
Göğüs kafesi nefesle dalgalanıyor. 4 saniyede al, 8 saniyede ver. Ve zihin seni başka bir yere götürebilir. Bu çok normal. Sen tekrar tekrar doğal akan nefeslerinle beraber 4 saniyede al, 8 saniyede ver. Sadece gevşeme hissine odaklan. Yine yavaş yavaş dikkatini yüzeye doğru taşı. Saymayı bırak. Bedenine geri dönen bu enerjiyi hisset. Ve sonrasında hazır hissettiğinde yavaşça, yumuşakça gözlerini aralayabilirsin. Evet, nefes egzersizlerimizin sonuna geldik. Diğer haftalarda farklı nefes çalışmaları yapıyor olacağız. Bu haftalık bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.